Merhaba arkadaşlar, ben Cem. Cemal Yılmaz Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Evet, beşinci bölümden devam ediyoruz. Şimdi albayın görevine gidelim bakalım. Gözlüğe bak ya, tövbe. Hop, önüne bak, önüne, hop hop hop. Bir yıldızımız var, süper süper süper. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Kaçıncı bölüm? Beşinci bölüm. Adam gibi sür, adam gibi sür. Hop hop hop, kaldırımda gezilir mi? Yolda gezin kardeşim. Şimdi gidin, giderken hiç çarpmayacağım bu sefer. Çok güzel süreceğim. Aha, hiç çarpmadım, hiç çarpmadım. Sakin. Sakin. Şöyle park edelim. Geri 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 geri. Hop. Aman tanrım, süperim. Dört demir. Buraya atlayalım. Niye hava aydınlık? Ben akşam oynuyorum şu an. Tövbe estağfurullah. Şimdi buraya geçelim. Boş konuşuyor zaten. Golf elbisesi, kendi arabamızla gidelim sonuçta yani. Sıkıntı olmasın bundan sonra. Polis zaten açamıyor kapımızı, sıkıntı yok. Rahatız. Evet, geldik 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 geldik. Hop dur. Aman tanrım, mis gibi fark ettim. Şu kıyafete bak ya. Bu ne ya? Yakışıyor mu tam sana böyle kıyafetler? Yakışıyor mu? Şimdi golf kulübesine bu arabayla giremeyeceğiz belli. Uçmayı denesek mi ki? Her zaman uçmuyor şimdi. De o sıkıntı. Allah be. Neyse. Hedef sahada golf oynuyor. Bu son oyun olsun. Zaten başka silahımız var da çok az var ya. Şunu alalım şöyle. Ondan sonra şunu da alalım. Ve devam edelim. Şu araba işime yarar.
Şimdi silahım nereye gitti benim? Hile yapmamaya çalışıyorum. Kaç hadi kaç kaç. Hadi bakalım gel gel. Sen kimsin oğlum? Ben ölümsüzüm ya. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Ayıp değil mi böyle kaçmak? Kocaman adamsın. Hadi be, dibimden geçti. Gel lan buraya. Ben bir de seninle mi uğraşacağım? Araba çok yavaş aslında. Yoksa var ya o. Bitti lan sen. Evet arkadaşlar, ben de düştüm. Görev tamam, beş yüz T L. Önceki görevde bin T L vermişti, şimdi beş yüz veriyor. Yakışıyor mu ya kardeşim? Yakışıyor mu size? Neyse. Evet arkadaşlar. Zaten ben onu kaydetmiştim. Hmm, Neyse. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Videolarımı paylaşabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.